Gidersin, bir başkadır benim memleketim. Lay lay lay.
Kur'an'da zafer vaat ediyor Hazreti Ezan.
Başkandan daha ötecek. Aydın'ımızın topuk nefesi, Nazilli'nin özlemi, Özlem. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcımız Bülent Tezcan, Mehmet Fatih Atay, Özlem Çerçioğlu geliyor. Nazilli Özlem Çerçioğlu'nu alkışlarla karşılıyor. Aydın'ımızın topuk nefesi, Nazilli'nin özlemi, Özlem Çerçioğlu geliyor.
Abim elini çek, abim elini çek, fotoğraf çek.
O Aydın halkına hiç yalan konuşmayan bir yürekten sesleniyor. Aydın'ımızın topuk nefesi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcımız Bülent Tezcan. Cumhuriyet Halk Partisi Aydın Milletvekilimiz Profesör Doktor Metin Lütfü Baydar. Cumhuriyet Halk Partisi Aydın İl Başkanı Sayın Hikmet Saatçi. Bozdoğan Belediye Başkanımız Salim Tümer Apaydın. Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili adaylarımız Mehmet Fatih Atay, Tayfun Talipoğlu, Nazilli İlçe Başkanımız Ali Çarkı. Konuşmalarını yapmak üzere çok güçlü bir alkışla Aydın'ımızın topuk nefesi, Nazilli'nin özlemi, Özlem Çerçioğlu.
Çok değerli milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, bugün Nazilli'de büyükşehirimizin kültür merkezini açmak üzere birlikteyiz. Birçok hizmet yapıyoruz ama benim için bir anne olarak söylüyorum, çocuklarımızın geleceği çok önemli. Çocuklarımız iyi bir eğitim alsın. Onlar bizim geleceğimiz. Bir anne baba ne ister? En büyük isteğimiz de çocuklarımızın okuması olması. Onun için bu kültür merkezini açtık. Bütün ilçelerde açıyoruz. Çocuklarımız yarınlarımız. Belki şu an istiyoruz ki onlar milletvekili olsun. İstiyoruz ki onlar vali olsun. İstiyoruz ki onlar Belediye Başkanı doktor olsun. Tüm çabamız çocuklarımız için. Şimdiden Çocuk Kültür Merkezi sizlerle her zaman gurur duydum. Gurur duymaya devam edeceğim. Teşekkür ederim. Bu topraklar benim doğduğum topraklar. Ben bu topraklarda okudum, büyüdüm, çocukluğum, gençliğim bu topraklarda geçti. Onun için Nazilli'nin önümde, kalbimde tüm amacım 17 ilçesiyle beraber Aydın'ı kalkındırmak, Türkiye'nin incisi yapmak. Hoşçakalın.
Ve sahbihi ecmaîn. Va'fu anna ve gfir lena ve erhamna ente mevlana ve ente erhamur rahimin. Ya ilahi, halkımızın yararlanmasını nasip eyle. Bunda hizmete sunduğu şekilde diğer alanlarda da hizmet nasip eyle ya Rabbi. Esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Esselatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Esselatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Başkanım.
Faydalarına bakarak. Faydalarına faydası.
Benden kaçmaz.
Evet. Dersi bölmeyelim de. Buyurun buyurun. Merhabalar. Merhaba. Kolay gelsin. İyisiniz. Merhabalar.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Çok güzel. Değil mi bitince
Başkanım. Başkanım. Başkanım.
Kaza yapıyorsunuz. Merhaba. Takımı tutuyor. Hadi iyisiniz. Şampiyon olacak.
Merkezimizde
Aa, çok teşekkürler. Teşekkür ederim.
günlerde kullanın.
Çok mersi. Çok beğendim. Siz mi yaptınız? Çok teşekkür ederim.
İnşallah burada da
İnşallah.
başlayacak kursumuz.
Başlayacak mı kurs? Daha sonra bunları yaptıktan yani kadınlarımızın böyle el emeği, göz nuruyla yaptıkları bu el sanatlarını, bu güzel takıları da sergileyip daha sonra da satacağız tabii ki, aile bütçesine katkı sağlayacak.
İnşallah hazırlıklarını yapıyoruz. İnşallah. Evet.
O konuda ben tam destek olacağım size.
Sizin desteğinizle inşallah. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok çok teşekkür ederim. Bu kolyenin bana uğur getireceğine inanıyorum.
İnşallah.
Başkanım şöyle bir başkanım.
Renkleri.
Çok sevdiğim renk.
Sıradaki milletvekili adayı Fatih Atay'a verdi.
Vermedim.
Yani verdi.
Yani Allah başkanım.
Sen de kal.
Bana hediye yapmış bunu.
İlimizde tek kurs olacak inşallah.
Evet, inşallah. Biraz bilgi verir misiniz hem basın mensuplarına bu konuda?
İnşallah. Tabii ki Alevde Cam Boncuk kursumuz inşallah yaz itibariyle başlanması planlanıyor. İlimizde tek kurstur şu an itibariyle. 800 derece bir alevde çalışılarak yapılıyor. Öncelikle bir alevde şalimo dediğimiz makinalarımızda dışarıdan gelmiş olan camların, soğuk camlarımızın eritilerek şekil verilmesiyle oluşuyor. İnşallah Nazilli ve diğer ilçelerimizde de, ilimizde de kadın istihdamıyla ilgili çok daha önemli adımlar atacağımızı başkanım sayesinde düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Atölye hangi merkezde bulunacak?
Şu an uygun Yeşil Mahalle olarak görülüyor.
Başladı mı? Ne zaman başlıyor acaba?
Henüz başlamadı. Şu an çalışmalarımızı yapıyoruz. Sanıyorum yaza yetiştirilmeye çalışılacak.
Hocam bu konuda büyükşehir olarak her zaman yanınızdayız. Zaten bu amaçla buraya açtık.
Teşekkür ediyorum.
Özellikle kadın istihdamı. Bir de tabii ki bu ilk olması ayrıca bizim için çok çok tabii fark yaratacak.
Bir fark yaratacak.
Mefküre Hanım nerede? Mefküre Hanım, biz bunu sadece Nazilli'de değil, diğer ilçelerimizde de geliştirmek istiyoruz. Onun için hocamla evet şey yapalım, genişletelim.
Memnunum ilgilendiler, sağ olsunlar.
Tamam.
Teşekkür ediyorum.
Hocam tekrar teşekkür